Merhabalar herkese. Elif'in Elinden İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz hanımlar. Hanımlar, bugün bu görmüş olduğunuz 5 adet yazmayı yapıp ve bitirdim. Ve hepsini satıyorum. İhtiyacı olan benimle iletişime geçebilir. Dilerseniz yorumlarda, dilerseniz de Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz hanımlar. Kanalıma da halen abone değilseniz abone olup da zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün modellerden haberdar olmuş olursunuz hanımlar. Ayrıca fiyat bilgisiyle birlikte sizlere paylaşacağım. Bu şekilde dilerseniz fiyatı size uygun gelirse, cazip gelirse satın alabilirsiniz hanımlar. Şunu da belirtmek istiyorum hanımlar. Benim belirlediğim, kendim emeğime karşılık belirlediğim bir fiyat bu. Sizler de yapıyorsanız eğer fiyatlarınız nasıl? Benim fiyatlarımı da uygun mu buluyorsunuz yoksa pahalı mı buluyorsunuz? Bunu da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bu şekilde Bismillahirrahmanirrahim diyerek ve modellerimizi tek tek göstermeye başlayalım hanımlar. Şöyle haki yeşili bir yazma hanımlar. Bu şekilde 800 TL. Satın almak isterseniz tekrar söylediğim gibi, daha önce söylediğim gibi dilerseniz yorumlarda, dilerseniz de Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Bu şekilde hanımlar, böyle çok güzel bir model ve gösterişli bir model hanımlar. Böyle bunu kenara alalım. Bu da pullu bir yazma hanımlar. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel. Çok beğenilen bir model. Böyle pullu. Son zamanlarda pullu modeller çok moda oluyor. Neredeyse herkeste var ve çok hoş duruyor. Modasının da geçeceğini hiç düşünmüyorum bu pulluların. Bu şekilde sade hanımlar, desensiz bir yazma. Bu da bu şekilde 650 TL. Bu da hanımlar mor biri, pardon, mavi bir yazma. Fiyonk. Fiyonkları yaptım hanımlar. Bu şekilde. Ayrıca modellerimin yapılışı da kanalımda bulunmaktadır hanımlar. Bu yazmam da bu şekilde 800 TL. Böyle gördüğünüz gibi. Şöyle dolu dolu bir model hanımlar.
Bu da hanımlar 700 TL. Böyle çıtı pıtı çok hoş duran bir model. İnanın videodan modeller kat kat güzel görünüyor. Bunu neden söylüyorum? Yapıp gönderdiğim arkadaşlar, sipariş aldıklarım bunu genellikle bana söylüyor. İşte hani videodan daha güzel görünüyor. Canlı hali daha güzelmiş gibi. O yüzden ben de hani videoda belirtiyorum sizler için. Yani bazen kötü durabilir. Bazen de çok güzel duran bir model ama canlı hali de kötü duran olabiliyor. Bu da hanımlar bu şekilde 700 TL dedim. Bu da 800 TL hanımlar. Bu yazma satılmıştır. Sizler için fikir amaçlı paylaştım ben bunu. Böyle bu da şöyle desenli bir yazma hanımlar. Modellerim bu şekilde hanımlar. Bugünkü videomda bu şekilde oldu. Eğer modellerimi beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Videomu da sevdiklerinize de fikir amaçlı ya da ihtiyacı olan arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok sevinirim. Emeğime karşılık sizden sadece bir beğeni istiyorum hanımlar. Yorum ve görüşleriniz de benim için çok kıymetli. Beğeni yapan ellerinizde dert görmesin. Hype puanı diye bir puan çıkmış hanımlar. O puanı da verirseniz çok sevinirim. Ve yeni videolarla, yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.